Pazarlık yaparken sıkı pazarlıklar yapılıyor. Çekişmeli pazarlıklar yapılıyor. Bu esnada hemen para oldu bittiye getirilip sahte paralar sizlere, sahte paralar sizlerin elinize veriliyor. Farkında oluyorsunuz ya da olmuyorsunuz. Lütfen sahte para olacak tiplere bakın. Paralara bakın. Kontrol edin, kontrol etmeyin. Cebinize koymayın. Şüpheli şahısları gördüğünüzde, öyle şüphelendiğinizde hemen bizlere bildirin.
Şimdi arkadaşlar, Konya İl Emniyet Müdürlüğümüz, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüz ve Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğümüz olarak sizi kalpazanlara ve dolandırıcılara karşı bilgi vermek, aydınlatmak için geldik. Türk liramızın güvenlik özellikleri var. Bu güvenlik özellikleriyle ilgili dağıttığımız broşürlerden bilgilenebilirsiniz. Bunun dışında yasal mevzuatta parada sahtecilik suçu basan, piyasaya süren, yayan, dağıtan ve hatta bulunduran bile suçludur. Böyle bir parada sahtecilik suçuyla karşılaştığınızda tüm vatandaşlarımızın ihbar yükümlülüğü vardır. Şikayetçi olmasanız dahi bu konuyla ilgili müracaatta bulunup polis ekiplerine bilgi vermeniz gerekmektedir. 112'yi arayarak ihbarda bulunmanız gerekir. Şimdi mümkünse ceplerinizden birer tane banknot çıkarırsanız ben banknotların üzerinde uygulamalı bir şekilde paranın güvenlik önlemleri, özellikleri konusunda sizi aydınlatacağım. Şimdi arkadaşlar, hepiniz birer tane banknot çıkarırsanız uygulamalı olarak Türk liramızın ayırt edici özelliklerini herhangi bir cihaza, aparata ihtiyaç duymaksızın elinizde tespit edebileceğiniz özelliklerini anlatacağız. Birlikte kontrol edelim. Şimdi Türk liramızın ön yüzünde Atatürk'ün arka tarafında bu holografik şerit folyomuz mevcuttur.
Evet.
Holografik şerit folyo üzerindeki paranın küpür değerini gösteren rakamın son rakamı kabartmalı bir şekildedir ve elinizle dokunduğunuzda bunu hissedebilirsiniz. Ayrıca sahte paralarda para tamamen basıldıktan sonra holografik folyo basıldığı için paranın son rakamı, küpür değerinin son rakamı olan sıfırlar genellikle holografik folyonun altında kalır. Orijinal parada kesinlikle holografik para, şeridin altında değildir.
Sağ ol canım, tamam. Sahte paralar olayları değil mi? Yok abi.
Ramazan abi gel, Ramazan abi. Gel sana mevlüt verelim, gel.
Daha gelmedi.
Davara gideceğiz akşam. Davar süreceğiz biraz.
Öyle mi?
Burada bizim yerimiz abi.
Vallahi ne diyeyim? İnceliyorum.
Atatürk görünüyor işte.
Parayı inceliyorum diyor.
Parayı inceliyoruz.
Size de şöyle sahte banknot özellikleriyle ilgili diğer broşürümüzü de verelim.
Flora Emniyet şeridi.
Teşekkür ederim.
Çok güzel ya bu uygulama var ya, harika. Gerçekten yani Konya'da da olabilir, her tarafta olabilir bu.
Eğer dediğim gibi sahte para olayı olduğu zaman ne yapacak? Herkes emeği boşa gitmiş oluyor. Gerçekten çok memnunuz yani böyle de hiç olmazsa herkes aydınlattı. Sahte para olup olmadığını herkes ben daha önce bilmiyordum. Bazı ama öğrenmiş olduk.
Satıcılarımız bu işten memnun olur. Allah razı olsun sizden, emniyetimizden, devletimizden.